Merhaba arkadaşlar, NMG Gameplay YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha sizinle birlikteyim. Değerli arkadaşlar, videomuzun detayına geçmeden önce gelecek olan videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu videomuza da beğeni atarsanız sevinirim. İsterseniz videomuzun detayına geçelim. Be a Pro Football oyunu değerli arkadaşlarım. Bu oyunu uzun zamandır betalarını oynuyoruz. Geçen 2 hafta önce de yeni bir betası çıkmıştı. Baya bir oynadık ve son birkaç gündür oyuna giriş yapamıyoruz. Server hatası veriyor. Bu server hatasını neden verdiğini birazdan size söyleyeceğim. Tabii ki bu oyun ve bu oyuna benzer oyunların gelişme, bilgi, detay ve yeni çıkacak olan betalarıyla ilgili biliyorsunuz sıkça paylaşımda bulunuyorum. Özellikle Total Football, VLF Futbol, güzel futbol oyunları var değerli arkadaşlar. Önümüzdeki zamanlarda çıkacak olan oyunlar, hatta bu ayın 21'inde VLF Futbol oyununun betası da çıkacak değerli arkadaşlar. Ama bu beta Çin'de olacak, bilginiz olsun. Global olmayacak değerli arkadaşlarım. Benim edindiğim tecrübe bilgiye göre sadece Çin'de yayınlanacak. Bu betaları da nasıl oynayabileceğimizle ilgili yollarını ve nasıl kurabileceğimizle ilgili bilgiler edinirsem, kurabilirsem bunları da videolarımda paylaşacağım değerli arkadaşlarım. Takipte kalın. Yani ayın 21'inde VLF Futbol oyununun yeni bir betası, yeni bir versiyonu Çin'de yayınlanacak, bilginiz olsun. Total Futbol'da aynı şekilde daha dün yine yeni bir bilgilendirme videosu çektim. Onu da izleyebilirsiniz Total Futbol'la ilgili. Football League 2023 versiyonu içinde zaten şu an yeni bir versiyonu çıkmış. Onu da nasıl indirebileceğinizle ilgili kanalımda videolar ve detaylar mevcut. Bilginiz olsun. Şimdi bugünkü videomuzun konusu Be a Pro Football oyunu değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz oyuna giriş yaptığımızda server hatası alıyoruz. O server hatasını almamızın sebebi oyun beta'da olduğu için değerli arkadaşlarım. Oyunun betası bitti. Artık bu oyunda yeni betaları bekleyeceğiz. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda ya da önümüzdeki zaman dilimlerinde yeni betalar yayınlanacak değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun, yeni betalar geldikçe bu betaların bilgilerini, videolarını ve gelişmelerini de kanalımızda bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani şu an oyuna giriş yaptığımızda aldığımız hata maalesef betanın bittiğinden dolayı o hatayı alıyoruz. Yani hiçbir şekilde şu an oyunu oynayamıyoruz. İleriki zamanlarda yeni betalar çıkacak. Betalar çıktıkça da paylaşırız, hep beraber oynarız. Değerli arkadaşlarım, umarım bu yaptığım videolar hoşunuza gidiyordur. Bu yaptığım videolar hoşunuza gidiyorsa mutlaka kanalımıza abone olmayı, gelecek olan videolarımızı kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi, bize destek olmak için de videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu konuyla ilgili soru, görüş ve önerileriniz varsa onları da mutlaka video kısmına yazabilirsiniz. Vakit buldukça onlara da cevap vermeye çalışırım.
Değerli arkadaşlar, dediklerim bu kadar. Be a Pro Football oyunu şu an betası bittiği için giriş yapamıyoruz. İleriki zamanlarda yeni betalar çıkacak. Onları da sizinle paylaşırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.